Merhaba, Webagron yapımı Tarım Konuşuyorum'a hoş geldiniz. Tarım sektöründe son günlerde her yerden deyim yerindeyse böyle adeta haber akıyor. Bir sağanak yağış var. Kim ne dedi, nerede dedi, nasıl dedi, neden dedi takip etmek çok zorlaşıyor. Hem tam anlamıyla hasat çok yaklaştı, hani bazı yerlerde yapılıyor ama hem de Kurban Bayramı geliyor. Üstüne tahmin verileri, raporlar, özel günler. Sadece Mayıs ayında beş tane tarım, gıda ve doğa ile ilgili özel gün vardı. üç gün sonra Haziran ayına giriyoruz. Kurban Bayramı ile beraber beş özel zaman, özel gün daha var. Dünya Süt Günü, Dünya Çevre Günü, Dünya Gıda Güvenliği Günü, Dünya Çölleşme ve Kuraklıkla Mücadele Günü. Yani sayın sayın bitmiyor. Hepsi önemli, kabul ediyoruz. Bir farkındalık oluşturulacak, doğru bilgiler aktarılmaya çalışılacak ama her zaman olduğu gibi çok büyük bölümündeki çözüm önerileri ya mikrofonun süngerinde, ya kameranın objektifinde ya da kağıdın üzerinde kalacak. Bu özel günler kutlanacak, metinlerin sonuna şöyle kutlu olsun yazılacak, güzel güzel görseller yapılacak. Çok güzel konuştun, çok güzel sunum yaptın, tebrik ederim cümleleriyle kafe breaklere çıkılacak. İstiklal Marşı, konuşmalar, plaket töreni ve kapanış. Çok uzun yıllardır olay bundan ibaret ne yazık ki. Ha bir de şu var ki her duyduğumda gülesim geliyor. Çalıştay, panel, sempozyum, arama konferansı, artık adı her neyse. Efendim, bu etkinliğimiz sonucunda oluşturulacak sonuç raporu ilgili yerlere verilecek, mutlaka ulaştırılacak. Yani demek isteniyor ki yaptığınız iş, verdiğiniz emek boşa gitmeyecek. Ama buna diyen de inanmıyor, duyan da inanmıyor. Doğrudur. O raporlar çok büyük emeklerle yazılıyor. Ama ne yazık ki yazan da biliyor ki bunları o ilgili yerlerdeki yetkililer bırakın okumayı yüzüne bile bakmıyor. Kapağını bile açmıyor. Hani o raporların başındaki işte yönetici özeti, sonundaki sonuç ve öneriler bölümleri var ya, inanın onlar bile okunmuyor. Bu girizgahın sebebi şu. Sahadan haberin yok, yazılanlardan haberin yok, okumuyorsun. Hadi bunlara vaktin de yok diyelim. Tüm bu materyalleri derleyip toplayan, sahadaki gözlemlerini anlaşılır şekilde aktaran şurada bir avuç insanız. Yazıyoruz, soruyoruz, anlatıyoruz, anlattırıyoruz.
Bakın bakalım ne kadar okunup izleniyoruz. elli orada, yüz burada, hadi bilemedin bin orada, bin beş yüz burada. Daha ötesi, fazlası var mı? Yok. Biz kendi geleceğimize sahip çıkmazsak, konunun uzmanı olmasak bile uzmanlarını takip edip kendi kanaatlerimizi oluşturmazsak, oluşturacağımız kanaatlerin savunucusu olmazsak, savunduğumuz haklarımızı almaya gayret etmezsek ne olacağını anlatmaya çalışayım. E madem tarım konuşuyorum diyoruz, tarım konuşalım. Şimdi buğday başta olmak üzere hububat alım fiyatları gündemde değil mi? Herkes bunu soruyor. Ne olacak, ne kadar olacak? Çeşitli kurumlar kilogram başına maliyet hesaplarını yaptı, koydu, yayınladı. İşte on lira seksen yedi kuruş diyen var, on bir buçuk lira diyen var, on üç lira kırk kuruş diyen var. İcarı yani kira bedelini katan var, katmayan var. Türkiye İstatistik Kurumu'nun girdi fiyat artış endeksini baz alan var. Kendi bölgesindeki bayi fiyatlarının ortalamasını baz alan var. Sulu tarımda, kuru tarımda doğal olarak farklı maliyetleri hesaplayanlar var. Bulduğu maliyeti yurt dışı fiyatlarla ortalayan var, aman bana ne yurt dışından diyen de var. Çiftçinin kar marjını yüzde yirmi hesaplayan var, yüzde otuz beş olması gerekir diyen var. Toprak Mahsulleri Ofisi geçen yıl on üç milyon tondan fazla ürün aldı. İthalat da yapıldı. Bu yıl geçen yılki kadar ürün alamaz diyen de var. Alır, dağa taşa tarlaya ürün alır, yine de çiftçiyi kesinlikle mağdur etmez diyen de var. Bu arada Toprak Mahsulleri Ofisi taban fiyat veriyor ve bu fiyat nedense tavan fiyat oluyor. Düzenleme kurumu olan Toprak Mahsulleri Ofisi tüccarlık yapmaya çalışıyor ama bu çok sürdürülebilir değil. Tarım ve Orman Bakanımız üç gün önce Ulusal Hububat Konseyi Mısır ve Buğday Kongresi'nde konuştu ve T M O'nun açıklamış olduğu fiyatın tavan fiyat değil bir referans fiyat olduğunun altını tekrar çizdi. Bunun hatırlatılması gerekiyor dedi. Fiyat politikamızı da buna göre yaptık. Bunu gözeteceğiz, referans fiyat belirleyeceğiz. Bunun altını çizmek istiyorum dedi. Yani, yanisi birazdan. Okumuyoruz dedik ya. En çok hububat ekilen illere bakın, buğday ve arpa ekilen alanlarda çok önemli azalmalar var. Tahıl ekilen alanlarımız iki bin yılından bu yana üç milyon hektardan fazla azalmış.
Son yirmi yılda yüzde on beşe yakın bir azalma var. Bu arada dünyada ne olmuş? yüzde on artış. Yani bizde yüzde on beş azalış, dünyada yüzde on artış. Hani başta dedik ya, Haziran ayında Dünya Çölleşme ve Kuraklıkla Mücadele Günü var diye. O gün tam olarak on yedi Haziran kutlanacak. Kutlayacağız. Neyi? Resmi verilere göre üretilen buğdayın dörtte üçü, arpanın ise beşte dördü, yani yüzde yetmiş beş, yüzde seksen beş kuru tarım arazilerinde yapılıyor. Yani ne kadar yağmur yağarsa ancak ve ancak o kadar ürün alabiliyoruz. Son yıllarda sertifikalı tohum üretimi ve kullanımının artmasıyla çok şükür verimimiz de yükseldi. Yine son yirmi yılda buğday verimi yüzde otuz arttı. Türkiye'de yüzde elli, dünyada yüzde otuz arttı, Türkiye'de yüzde elli. Bu güzel ama hala ortalama verimde dünyadan aşağıdayız. Son beş yıla baktığımızda dünya dekara üç yüz elli kilodan fazla hasat yapıyor. Biz daha üç yüz kiloya ortalama olarak hububat grubunda ulaşamadık. Gelelim başta üreticimiz olmak üzere herkesin merak ettiği alım fiyatları ne olacak sorusunun cevabına. Daha doğrusu buna yönelik bazı çıkarımlarımıza. Şimdi son on yıla baktık. Bu son on yıl içerisinde seçim olan yılları ayırdık. Seçim olmayan yılları ayrı ayrı değerlendirdik. Aylık ve yıllık enflasyon tablosunu karşımıza koyduk. Hem üretici hem tüketici hem de tarımsal girdi fiyat artışlarını listeledik. Diğer yana da buğday fiyatlarını koyduk, açıklanan fiyatları. Tüm bu verilerin arasında bir bağlantı, bağıntı, yani hani bilmiş bilmiş diyoruz ya, bir korelasyon var mı diye de baktık. Yurt dışı fiyatlarını da tabii ki karşısına yazdık. E daha bitti mi? Tabii bitmedi. Son on yılda buğday alım fiyatlarının açıklanmasından önce Tarım Bakanları neler demiş? Bunları da bakanlığın resmi internet sitesinden teker teker okuyup yine not ettik. Geçmiş yıllarda Tarım Bakanlığı'ndan giden ama Ekonomi ya da Maliye Bakanlığı'ndan çıkan fiyatlar arasındaki farkı da düşündük şöyle bir. Fiyatları kim açıkladı? T M O mu? Bakan mı? Cumhurbaşkanı mı? Bunları da böyle yazdık, Excel'in bir tarafına koyduk. iki bin yirmi ikiden iki bin yirmi üçe geçerkenki yüzde yüz seksenlik artışlar falan hayal tabii ki, yani onu en başta söyleyelim. Fiyatlar açıklanmadan önce bu sene olduğu gibi dedik ya, Tarım Bakanı biz tavan değil referans fiyat açıklıyoruz dediyse bunun anlamı şudur. Biraz beklentinizi düşük tutun. Birkaç güne kadar düşük ithalat fiyatlarıyla ilgili bir açıklama daha gelirse beklentinizi biraz daha düşürün.
T M O'nun fiyat açıklamadığı ya da enflasyonun altında taban fiyat belirlediği yıllar oldu biliyorsunuz. Ancak buğday ve arpa için genel politika enflasyonun üzerinde bir fiyat verilmesi. Ancak sanırız ki bu kez tüketici fiyatları, yani enflasyon değil, tarımsal girdi fiyat artış oranı kadar bir artış olacak. Hatta o da değil, tarımsal girdi fiyat endeksinin on iki aylık ortalaması olan yüzde otuz otuz beş bandında değişen bir artış ancak mümkün görünüyor. Fiyatın kurtarıp kurtarmayacağını da kilo başına verilecek prim belirleyecek. Görüşmek üzere.